Yüz binlerce vatandaşı çok yakından ilgilendiren SGK'dan müjde olarak gelişmeler gelmeye devam ediyor. 31 Mart son gün olarak belirlenmesinin ardından yapan herkes karlı çıkacak, sadece borçlara ait olan faizler değil bir yandan da tamamı silinecek olduğuna dair gelen haberler herkesin yüzlerini güldürüyor. Mart ayının sonu gelmeden eğer vatandaşlar gelir testine girer ve aranan şartları yerine getirirse ödeme güçleri olmadığının belirlenmesi ile beraber borçlardan kurtulabilecekler. Ödeme gücü olan vatandaşlar ise sadece ana para ödeyerek gecikme faizlerinden bir anda kurtulabilecekler. SGK borçları olan vatandaşlar için SGK kapsamında gelen haberler vergi, prim borcu yapılandırma süreçleri için milyonlarca vatandaşın rahat bir nefes almasına olanak sunuyor. GSS prim borcu olan vatandaşlar 30 Nisan tarihine kadar ödeme yaparsa ana para ödemesi yaparak gecikme zamlarından tamamen kurtulacaklar. Gelir testine giren vatandaşlar eğer ödemek için güçleri olmadığı belirlenirse bu kapsamda faizlerden hem de ana para ödeme durumlarından kurtulmuş olacaklar. Yeniden yapılandırma olması sayesinde vatandaşlar rahat bir nefes alabilecekler, sağlığa ücretsiz bir şekilde erişim olma fırsatları sunulacak, fakat vatandaşların ödemeleri için güçleri bulunursa bu zorlu günlerde sadece ana para ödemesi yapacak ve faiz ödemelerinden kurtulmuş olacaklar. Bunun için son gün 31 Mart olarak belirlendi ve kişilerin bugüne kadar gelir testine kesinlik ile girmiş olması gerekiyor. Ağustos 2020 ve daha önceki tarihler içerisinde GSS borcu olan vatandaşlara otomatik bir şekilde yapılandırma işlemleri geldi. Bunun için vatandaşların herhangi bir yere gitmesine ve başvuru yaparak yapılandırma süreçlerini tercih etmemesi gerekiyor. E-Devlet şifresi ile vatandaşlar sisteme girerek ödeme günleri geldi mi diye bakabilecek ve ödeme günü gelenler anında ödemelerini yapabilecekler. Yeniden borçlu duruma düşmemek adına vatandaşların Eylül ayından itibaren söz konusu olan ödemeleri düzenli bir şekilde yerine getirmesi gerekir. Ödeme yapacak vatandaşlar eğer 30 Nisan tarihine kadar ana para ödemesi yaparsa gecikme zamları ve faiz ödemeleri de silinmiş olacak.